Hani tamam sen sakin ol, ee, sıkıntı yapma şirket görüşmelere başlamış. Şu an durumun nedir onu söyle bana. Kör bir şekilde seyir yapıyorum Murat. Kör bir şekilde seyir yapıyorum. Ee, ben de bacağımda ayarlandım, söylemedim bir şey de. Tamam sen... Ee... Ee, nasıl söyleyeyim? Ya... Bir şey yok da şey... Bütün radar hepsini sökmüşler kablolarını. Hiçbir şey çalışmıyor. Bir tek radar çalışıyor. Tamam sen ee, sıkıntı yapma Furkan. Sahilden uzaklaşmaya Çok bak. Topal gidiyor bir şirket. Vallahi rota verdiler. Verdikleri rotada götürüyorum gemiyi. Başım felaket ağrıyor. Baş mühendisinden kaldık işte. Bir de yağcı kaldı. Yağcının da karnında şanaplar var. Kurşun var. İkinci mühendisi öldü. 15 kişiyi aldılar. Ben de götürüyorum gemiyi. Tamam sakin yok, ol Furkan. İkinci olarak. mühendis ben şu an nerede, İkinci mühendis şu an nerede? Ben sakinim bir şey yok ya. Tamam. Cenazesi şeyde, e, şeyde yekede. Daha kaldırmadık onu şeyine, ceset torbası de arayacağım aşağı ineceğim daha o işler duruyor. Sürekli şirketle şeyde sarı haber haline işte. Onlar da takip ediyorlar geminin bari ayrı bir sistemi var. E, i̇zleme sistemi tracking. Tamam. Oradan takip ediyorlar. Rota böyleymiş böyle gidiyoruz 160'a bakalım. Ne tamam, yapayım? Sen sakin ol kardeşim. E, geri her şey hallolacak inşallah. Bakalım işte gemiyi sağlam bir yere götürüyorsun.